Of ya.
Sen de mi terk edildin kardeşim? Eğer unutmak istersen yardımcı olabilirim.
Yok be abi. Benim başka sıkıntım var.
Anladım, anladım. Sıkma canını be. Herkes aldatılır.
Öh be abi. Ne aldatılması, aldatılma falan yok. Ağzından yel alsın. Sen ne diye dikildin başıma? Bir rahat bıraksana bir git şuradan ya.
Tamam, tamam kızma kızma. Bak ben seninle bir iş konuşmak istiyorum. Ama böyle ayaküstü olmaz. Daha sakin bir yere gidelim istersen ha?
Abi sen ne diyorsun? Tamam gidelim de Erdal abinin oraya gidelim konuşma.
O, o, orası olmaz.
Niye?
Erdal abinin oraya olmaz. Ee, iyisin biz başka bir yere gidelim seninle. Ha?
Abi dur bir sen nereye gideceğiz? Ahtapot gibi adamsın ha. Her yerden bir konu çıkıyor be abi.
Gel gel. Yavuz, Yavuz, Yavuz. O çantanın içinde her ne bir şey varsa çok değerli bir şey olur. Ha? Ne dersin?
Hangi çanta?
Şu İsmail'in koluna taktığı çanta. Eğer değerli olmasa neden kelepçelesin ki? Hı?
Bilmem.
Sakın içi parayla dolu olmasın Yavuz. Hı?
Ee?
E'si? Tek vuruşta zengin olmayı hiç düşünmedin mi Yavuz?
İsim neydi abicim?
Hı?
İsim neydi?
Ahmet.
Vallahi Ahmet ben zengin olmak istemiyorum. Buraya niye geldik onu da bilmiyorum. Ben bilardo milardo oynamayı da bilmem, anlamam bu işlerden.
<laughs> Öğrenirsin Yavuz, öğrenirsin. Bilardo'yu da zenginliğin nasıl bir şey olduğunu da öğrenirsin, merak etme. Para güç demek mi Yavuz? Hiç güçlü olmayı düşünmedin mi? Hı? Ya da istediğin her şeyi elde edebilmeyi hiç düşünmedin mi Yavuz?
İstediğim her şeyi elde. Vallahi ben kendim için değil de Zeynep için olsa mesela düşünürüm. Yani gözleri açılsın isterim.
Aha.
Ameliyat olsun isterim.
Kadınlar. <laughs> Kadınlar. Para olmadan kadınları etkileyemezsin.
Yok be Ahmet öyle bir şey değil. Zeynep öyle bir kız değil ya. Onun derdi başka.
Hı hı. Zengin bir adam yüzünden seni aldattı, öyle değil mi?
Yeter be! Allah Allah! Tutturmuş aldatmak aldatılmak falan yok. Yalan rüzgarına bağladın ya. Ben gidiyorum arkadaş ya, Allah Allah.
Tamam, tamam, tamam dur bak dinle. <clears throat> Şimdi İsmail'in kolundaki çantayı alırız. Alırız değil mi? Alırız, alırız. Sonra sen çantayı açarsın. A- açabilirsin değil mi sen çantayı?
Ya bana şu soruyu sormuyor musunuz? İfrit oluyorum, açarım. Ee?
Ha, karşımdaki tam bir profesyonel. Tamam bak, çantayı açarız, içindekileri alırım, çantayı sana veririm. Nasıl plan?
Ben çantayı ne yapayım?
Vay, sıkı pazarlık yapıyorsun ha? <laughs> Kelepçeler de senin olsun o zaman. Anlaştık mı?
Tamam, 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 tamam. Tamam ya bak. Yarı yarıya. Hı? Ne dersin? Yarı yarıya. Açarız çantayı, içindekilerin yarısı senin, yarısı benim. Herkes kendi yoluna gider. Anlaştık mı?
Ama sıkıldım ben artık. Yani daha ne kadar bakışacaksınız böyle?
Ya dede araya girme ya. Otur azıcık daha işte.
Sıkıldım. Sıkıldım, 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 sıkıldım.
Huysuz işte, yaşlı. Belli bir yaştan sonra böyle oluyor demek ki. Dedeciğim, bak bir daha seni dışarı çıkarmayacağım ama evden parklara getiriyorum. Getirmeyeceğim bir daha ama. Her çıkardığımda böyle şeyler yapıyorsun bak. Hiç uslu durmuyorsun, hep yaramazlık yapıyorsun ama dedeciğim.
Kıza hava atacağım diye beni fena gömdün. Bak bu ayıp, ayıp.
Hadi Leyla'cığım kalkalım mı? Başta durmayacak şimdi. Bana bak. O doğru an ne zaman gelecek bilmiyorum ama... sonsuza kadar gelmezse bile ben o anı bekleyeceğim.
Ben de bekleyeceğim.
Şşş tamam sakin ol ya. Sakin ol bebeğim.
Neredesin ama sen ya? Adamlar geç kaldık vallahi. Geç kalıyoruz. Hadi, hadi. Yavuz ne yapıyorsun Allah aşkına ne yapıyorsun ya? Şaka mı yapıyorsun? Eşek şakası mı yapıyorsun? Acelemiz var diyorum görmüyor musun? Çocuk musun? Oynuyorsun benimle. Hadi acelemiz var yürü. Ya yirmi iki yirmi iki dedik adamlara. Adamlara yirmi iki yirmi. Adamlar belli ki. Haydari. Oo, Dejavu. Ee, Haydari yok mu ya? Vallahi midem kazındı ha.
Abi adamı eter işlemiyor ya. Böyle bir şey olabilir. İsmail, İsmail iç şunu.
Hı. Yok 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 ben içmem.
İç iç.
Ben bıraktım. Ben on, on, yirmi, yirmi, on beş yıl, kırk, kırk yıl içmiyorum.
İç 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 iç.
İç şunu abicim.
İç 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 iç.
Vallahi vallahi bana yasak. Çocukken kazana düşmüşüm. Vallahi yasak.
İsmail saçmalama. İç şunu, iç şunu, iç şunu.
Oo biliyorum ben bunu daha önce böyle gel aynısı. Oo.
İçti mi ya? Hepsini içti mi ya? Oğlum adam ölmesin.
Yok yok bir şey olmaz. İsmail'e hiçbir şey olmaz. O beş dakikaya kendine gelir. İsmail. İsmail.